Merhaba. Az önce yemek yiyeceğimiz için kapatmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar.
Zeynep yeter diyorum. Allah Allah. Su oynamaya iyi alıştı ya.
Arkadaşlar şimdi yapboz yapacağız. Benim bir tane büyük yapbozum var. Onu yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada yine 50'lik yüzlük karışmış. Arkadaşlar şöyle bir dakika kartlarını size göstereyim ben. Şöyle koyalım. Akşam olmak üzere ışıkları yaktık. Böyle arkadaşlar parçalarımız. Şimdi yüzlüyle 50 karışmış. O yüzden ben ilk önce bir ayıracağım. Bir dakika arkadaşlar olmadı. Nereye koysam ben? Şöyle mi koysam? Evet arkadaşlar. Şimdi buradan gözüküyor ne yaptım. Şöyle öne alalım. Bugün arkadaşlar yüzlü ile 50'liği artık bitireceğiz. Çünkü çok merak ediyorum. Yani merak etme değil de yani arkadaşlar ben bunu 2-3 kere yaptım. Artık ustası oldum neredeyse yani. Övmek gibi olmasın ama artık ustası oldum. Yani yapbozlar çok bana kolay geliyor. Bir tane de 50 yüzlü puzzle'ım var. Onu babamla yapmaya çalışıyoruz. Ama ondan köpeği çıkarabildik. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Bakın köpek. Köpek, sörfü. Sörfü çok çıkmadı. Ay arkadaşlar olmadı bir dakika. Böyle güzel. Evet arkadaşlar şimdi yapbozumuzu yapacağız. Şimdi ilk öncelikle 50'likten başlayacağız. Yüzleri bir ayıralım. 100 tane olması gerekiyor bundan. Kaç tane oldu? 1, 2, 4. 4 tane oldu. 5. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şuraları şöyle koyalım. Şunlar, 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 şunlar.
Abla bizi kadar vardı. Şunlar seninmiş.
Zeynep ablacığım ya ver onları.
Al Zeynep. Tamam mı?
Yalnız çok girip çıkmazsanız olmaz mı? Ya herkes girip çıkıyor arkadaşlar. O yüzden aklım karışıyor bazenleri. Yani videodayken annem mesela hiç gelmez ama giriyor. Bir şey de diyemiyorum tabii ki de.
Senin kırık uçağının pervanesi bu. Benim gemiyle onu birleştirdim. Gemi pervanesi oldu şimdi.
Suda gidecek mi çok merak ediyorum. Bu yüzden sizi buraya göle çağırdım. Hadi hemen göle gidip deneyelim.
Arkadaşlar çok ya, bu çok çok parçalı arkadaşlar.
Harika bir şey yapmışsın Hasan. Hadi, hadi hemen deneyelim.
Ama 50 parça adı üstünde 50 parça arkadaşlar.
Göle girmeyecek. Herkes kenetlemeden kimse şuradan şuraya gitmeyecek.
50'lik 50 parça yani adı üstünde. 50 tane olacak. Büyük parçalar büyük.
Bunları ben yaptım.
Ve arkadaşlar şöyle bakın. Şöyle şeyler var. Bir dakika. Şöyle iteleyelim.
Yiyecek bir şey mi hazırladın?
Arkadaşlar ya bilmiyorum yetiştirebilir miyim?
Bunda şaşıracak ne var Hasan? Demek tabakta kendi kendine olmuş
Çok merak ediyorum. Bu videoda yetiştirebilir miyim? Yetiştiremezsem arkadaşlar diğer videoyu ardın ardına çekerim.
Bir.
Ve o zaman bitiririz. Arkadaşlar biz bunu bir günde bitirmeye çalıştık ama bitiremedik.
Bölgeden bütün malzemelerin yıkanmış.
Evet arkadaşlar şimdi artık başlamak istiyorum. Ama daha yapmadım, yani almadığım malzemeler var. Şöyle. Arkadaşlar bu ne kadarmış ya? 100 tane bu kadar mı ya? Üf. Çok zor arkadaşlar gözüküyor. Zor gözüküyor. Arkadaşlar bunları bir bir almak çok zor ya. Sevmedim ben bunları. Ama yaparken inanın siz de alın. A101'den aldık. Biz Ereğli'deyiz. Ereğli'de olanlar imkan varsa alsınlar bence. Bu çok harika bir şey.
Abla.
Google'a da yazabilirsiniz.
Sen söyleyeceksin. Sen.
Google gösterir size.
Ben de sana istediğini alacağım.
Biz Google'dan bakmadık ama benim bir tane videom vardı.
Abla.
Hı.
Benim kadar var. Babam vardı bana.
Tamam ablacığım sus.
Tabii ki sana
Ya sus ya.
sen istediğini alacağım.
Ya Zeynep susabilir misin ablacığım? Özür dilerim arkadaşlar. Ne yapayım? Kırt yani. Yapmak zorundaydım. Yapmak geliyor içimden. Of, herhalde bitti arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. İlk olarak şu parçamızla başlıyoruz. Şöyle koyuyoruz şöyle.
Yolunuz seninle olsun.